Hmm. Zaten yakışıklı adamsın. Bizim gibi şey misin?
Ona göre salacağız.
Ben şuna fanta doldur lan.
Doldurayım dayı.
Fanta ver fanta.
Salih abi sana benim kargalardan vereyim de uçur. Yapik.
Selamünaleyküm.
Sen hiç uğraş.
Sırf Salih abi göstermek için canlı yapıyorum arkadaşlar. Yanlış anlamayın. <laughs>
Ben yeni başlıyorum. Asıl ustamız Zafer Arıkan. Ben yeni başlayacağım.
Yeni başlıyor.
Al dayı.
Bu seyrettiriyoruz.
YouTube'da yeni kuş satacağım.
Al.
Mahallemizin abisi. Sebo dayı. Bak bak istek var Sebo dayı sana. Sebo dayı. İstek var istek.
Abi gelsene kuşumuzun önünden niye geçiyor? He, oynamasın diye değil mi abi?
Allah. Bu modeller böyle ne yapayım? Kuşumuz da oynamasın diye beni kovarlar.
Kuşun canlısını Salih abi yapıyor. Boş ver biz de kim sohbet edelim. Şimdi Sebo dayı.
He.
Şimdi bu camiada eskisin.
Evet.
Bozlardan Allah'ın izniyle seyrettik.
Evet.
Sarılarından sattık.
Evet.
Sarıları bana sattığın için pişman oldun mu dayıcım?
Yo. Şimdi yeni sarılarım var.
Oh.
Pişman değil.
Olmadı değil mi dayıcım?
Evet.
He, teşekkür ederim dayıcım. Sarıları da güzel bir yere sahiplendirdik. Kuşları takla dönmüş.
Evet.
Yalnız bozlarından sahiplendirmek nasip olmadı Sebo dayıcım.
Sahiplendiririz kardeş.
Tamam onlardan sahiplendiririz de bir takım boz hani versen şurada uçursak bahçede.
O ayrı kardeş. Ben kimseye vermiyorum bozlarımdan da. İyi para veren olursa veririz. He.
Tamam işte bir tane şöyle diyorum getirsen de baksak.
He. Getiremem kardeş. Ben kendim uçuruyorum ondan sonra getir.
Tamam bir tane uçursan da seyretsek.
Uçuracağım, iki tane yavrum büyüyor. Altı tane büyüyor. İkisi, ikisi şu anda tam yeme vurma çağında.
Sebo dayı şimdi bizim kuş taklatmıyor ya. Sen bir şarkı söylersen bizim kuş taklatar herhalde.
Kim istiyor istek?
Müslümler istiyorlar ama yani çok eskiye gitmesin diyorlar. Eskiye gidince bayıyormuş. Bu tarihsizler, marihsizler ta oraları
Baba biz eskiyi söyleriz. Yenilerden de söyleriz. Ayıp ediyorum.
sefiller, mefiller oralara girmedi.
Yeni, yenilerden de söyleriz.
Yani
Fark etmez yani. Ama
Girdi.
rüzgardan kaçtı.
Güzel, bozuyor yani.
Beyler havada kuşumuz var. Saat bir buçuk. Bu sıcakta.
Kağıdı oldu.
Hazır Sebo dayı da yakalamışken dedim iki türkü söyleteyim. Aferin sana kızım. Yapıştır.
Evet.
Yapıştır benim kızım. Anam. Geride kaldım.
daha, daha gidiyor.
Ee, gidiyor la boynum.
Daha gidiyor. Daha gidiyor. Daha gidiyor.
Allah'ına kurban olurum seninle.
Dayı beş.
Dayı dayı gördün mü dayı? Kaç etti?
Beş.
Yakalayabildim mi?
Güneşten hiç gözükmedi.
Ben taklası şeyini yakaladım da sonunu yakalayamadım.
Taklası da boğdu bu kez.
Seva dayıyla kaynatayım diye kuşun taklasını kaçırdık.
Vallahi billahi taklası da boğdu da. Güneşten yakalayamadım mı yakaladım mı bilmiyorum.
Vallahi sıcakta sıcakta Sa Salih Bey sıcakta yoruluyor.
Kendim bile göremedim. Beyler sıcakta beyler, öğlen sıcağında otuz derece otuz beş derece.
Zafer, Zafer gölgeye geçmiş, umurunda değil.
<laughs> E, her gün benim yapayım biraz da yazsın.
Arkadaşlar rüzgar, sıcak, fırtına, sel.
<laughs> Hı?
Sıcağı da seviyor ha. Sıcağı da seviyor.
La kuş uçuyor, ne yapacak hayvan?
Alıştı lan sıcağa.
Vallahi dikkatini çekmiyor.
Hava, havada kalan kuş ne yapacak abi?
Alıştı alıştı. Sıcağa alıştı.
Zaman mı buçuk olmuş? Bu kaçıncı teke attığımız kuş?
Hadi önder hadi önder bir tane söyleyeyim de gidelim.
İkinci attığımız teke attığımız saat bir buçuk olmuş.
Seyfi, Seyfi'den sorur mu Seyfi'den?
He?
Sen dayı kuşumuz oynuyor.
Seyfi Doğan'a.
Şarkı söylemiyorsun.
Olur dayı, olur olur.
Söyleyeyim lan.
Söyle dayı. Anlat dayı.
Kızımın adına ismini koydum.
Vay be ne ses varmış lan Sebaday'da.
Bakıyorum, ağlıyorum sessizce.
Zafer abi de bir çekiyor. Seyfi çek.
Kaşları, gözleri sana benziyor. Bakıyorum, ağlıyorum gizlice. Çaktırmadan ağlıyorum sen diye.
Aleykümselam Şahin abi.
O var iken sanki sen doğuyorsun. Tesellim oluyor daha ne olsun. O var iken sanki sen doğuyorsun. Tesellim oluyor daha ne olsun.
Aleykümselam Şahin abim.
Ay maşallah.
Bazen bakıyorum ona sen diye. Bakıyorum, ağlıyorum sessizce. Bakıyorum, ağlıyorum gizlice. Çaktırmadan ağlıyorum sen diye.
Gözün aydın, bu da kızına gelmiş.
Bazen bakıyorum ona sessizce. Bakıyorum, ağlıyorum gizlice. Bakıyorum, ağlıyorum sessizce.
Sekiz ay önce bunu söyleyeydin dayı, şimdi büyük rak içtiydin. <laughs>
Çaktırmadan ağlıyorum sen diye.
Sesine kurban. Sebo dayı.
Seferden çıktı kuşumuz kayboldu. Abicim ayağına Allah'ına geldi lan.
Atladı mı?
Çatının üstünden geldi lan. Vallahi geldi de.
Bir şekilde kuşunu bize çekeyim.
Kuş ben kafayı kaldırınca benden öptü ha.
Şuradan çek.
Beni görmeyeydi kuş girecek. Ve hayvan oradan ayarladı kendini.
Dayı bir de bize doldur da içelim ya.
Ya arkadaş Allah'ım yarabbim.
Ben istemezsin.
Hem türkü söylettir, hem onu doldur, hem bunu doldur.
Ben buradan kıpırdayınca hayvan esneşti, gördün mü?
Kendine de doldur dayı.
Ay be.
İnşallah inşallah.
Yapıştır kızım. Kaçma kızım. Yabani senin var ya yaptığın işin içine tüküreyim yabani. Vallahi yabani biraz Ali abi.
Ayarlıyor hayır. Evet arkadaşlar.
Ben kaynatmaya attı, açtım şeyi YouTube'u. Kaynatak diye. Sebo dayıyla kuş taklatmaya başladı.
Bir de Seyfi Dolay'ın kızı Eda Dolay'dan söyleyeyim arkadaşlar.
Zafer abi.
Ne dayım?
Bak söyle orada arkadaşlara. Bu kuşun kardeşlerinde o fazla uçuramıyoruz. Bak altmış tane yetmiş tane yavru var. Perşembe günü canlıya at.
Dayı Azer'den istiyorlar Azer'den. Atacağım bir Perşembe günü bunun kardeşlerine takkallar makkallar atacağım ya.
Bak bunlardan al yani sahiplen.
Yarın canlı yapar atarız abi.
Ey dokunmayın çok fenayım.
Şimdi ticaret işini bıraktım ben Sebo dayıyı yakalamışım. Paralar sizin olsun.
Baykuş türemiş binaya.
<laughs>
Dokunmayın çok fenayım. Baykuş türemiş binaya. Ah buralarda çok yaşamam. Ben ben de değilim bugün. Kendimde değilim bugün.
Arkasını kuşun şimdi onu alalım gidelim.
Kötü zaman oy oy, bu ne telaş oy.
Halim sana Faruk abi.
Geçiyor ömür yavaş yavaş oy. Ben ölmeden öldürdüler, ocağımı söndürdüler.
Ağaçlar.
Ben ölmeden öldürdüler, ocağımı söndürdüler. Gönül hatır bilmediler.
uzayan bu dallarımın. Ey gönül hatır bilmediler uzanan bu dallarıma. Kötü zaman oy, bu ne telaş oy, geçiyor ömrümüz yavaş yavaş oy. Kötü zaman oy, bu ne telaş oy, geçer ömür kuş
Nereden geçtiği belli olmuyor. Bir
Havada patladılar.
uçurmakla.
Rüzgar seni var ya.
Patladı gidiyor.
Giremedi, yabaniden ürktü daha demin. Giremedi, kuş havada patladı.
Bilemedim abi.
Yabaniden ürktü.
Teşekkürler arkadaşlar, dinleyenlere, beğenenlere.
Ana dayı ben canlı açmayı unutmuşum ya. Boşuna söylüyormuşum ya sabahtan beri.
Neyse oranın canlı çek.
Canlı açmasa adamların selam yazdırır.
Ay yavrum benim
Adamların
<laughs>
ya.
selam yazdırmıyor diyor.
Ay yavrum ya.
Dayı düzgün bir şey söyledi.
Bunlar, bu modeller beni hep kandırıyor abiler arkadaşlar. Ne bileyim her geldiğimde bir modellerle karşılaşıyorum yani.
<laughs> Dayı sen kaç modelsin?
Ben ne model? Model kalmadı gitti daha.
<laughs>
Model mi kaldı? Ha, elli beş model.
elli, elli beş model misin dayı?
beş sene sonra altmış olacak, artık o ömür yavaş yavaş tükenecek.
Ö, Ö T, Ö T V'ye girdin mi dayı?
Eğer görürsek Allah. Hani beş sene sonra diyoruz ya, kusura bakmayın, Allah Allah var
Değişme hakkım var mı diyor.
Ö, Ö, Ö T, Ö T V'ye girdin mi dayı?
kader ki yarına çıkmaz. <laughs> Şu anda düşünecekler ötebede.
<laughs> Lan Sema dayı.
Valla vergi vergidir, arabayı satarken altı yüz elli beş lira vergi ödedim la. Nasıl bir vergi la? Her, her yer her yer kaynıyor arkadaşlar.
Dayı bu nasıl olacak?
Dayı yapma YouTube'da burada.
Dayı, dayı vallahi var ya yakarlar ha.
Ya abi yani yanlış anlamayın da.
Şikayetçi olmayalım. <laughs>
Bak YouTube'dayız diyor arkadaşlar.
<laughs>
Şimdi her yerden bir ağlama sesleri var. Buradakiler de ağlıyor. Yalan mı ağlıyor bunlar?
Dayı tüketici haklarına gittim bugün. Bana beş ay sonraya beş ay sonraya randevu attılar.
Ya ağlayanlar kabul etmez bak.
beş ay ben ayakkabım yok. Hadi param da yok. beş ay çıplak ayakla mı gezeceğim ben? He?
Abiler, kardeşler yanlış anlamadım da.
<laughs>
Bir şey diyebilir miyim? Aa, ben Suriye, o zaman bura bizim Suriye. Biz Suriye'yiz abi, biz Suriye, Suriye. Bak burada görmüş olduğunuz yerleri yaptık. Devlet bize verdi. Suriye, biz Suriye.
Suriye. Dayı Allah etme, sana da bir yer veriyoruz. Beş tane kümes yapıyorsun. Çıkma kat yapıyorsun. Hakikaten Suriyeli gibisin aynı.
Yok. Geçen bir polis geldi. Ben Suriyeyim dedim.
<laughs> Hiçbir şey demedi he?
Çekti gitti. Vallahi hiçbir şey demedi. Demek ki Suriye olacağız.
<laughs>
Afgan olacağız. Irak olacağız. O olacağız.
Suriye.
Ne yapayım ben de Suriye'ye mi gideyim bir hayat yaşayayım? Kabul ederler mi ki?
Bizi Suriye'ye almazlar dayı.
Almazlar değil mi?
Yok. Suriye'ye almazlar bizi dayı.
Hiç otur dayı, boş yeme, boş yeme, şey yapma.
Bak ya, gezmelerine yap.
Abi açalım yavaş. Baba çaydanlığımı alıyorum ben arkadaş.
Gitme otur şuraya ya. Lan niye alıyor? Oraya dökme kuşlar, oraya dök de yesinler.
Niye alıyorum ben? Allah Allah iyi la.
Kardeş niye alıyor çayını?
Yarın sabah çay.
Allah.
Dur dayı dur, kafana patlayacaktı.
Gel gel ya. Çay dökme gel Allah'ın sen gel.
Döküle kalma dayı.
Ne olursun vallahi şimdi yine dışarıda patlar gel.
Ya şuraya dökeyim onu da.
Daha bir yabanın yüzünden dışarı patladı.
Şuraya dökeyim.
Dök nereye döküyorsun ya. Çabuk gel.
Sebo dayıyı kaçırdık beyler.
Çabuk gel de Sebo dayı gör.
Bak arkadaşlar.
Vallahi kay kaynatmaya açtım normalde.
Sarı köpeğin ismi Gotti, haberin olsun, ben koydum Gotti ha.
Botti.
Bunun ismini Gotti diye çağırırsanız gelir.
İyi kızana gelmiş. Kızana gelmiş dayı.
Gotti.
Dayı dur dayı gel Allah'ın bak kuş girecek vallahi var ya sağda solda geziyorsunuz ya.
Dur.
Zaten sıcak hayvan bunalıyor.
Dur dur dur.
Zaman yok, sabah uçuramıyoruz, akşam uçuramıyoruz. Ne zaman uçuracağız?
Allah.
Saat kaç olmuş daha kuş uçurmaya çalışıyoruz la. Saat bir buçuk.
Vallahi ya. Onu görüyorum ya, kuş atladı kuş.
Köpek gitti mi lan? Arabada mı böyle?
Arabada.
Ee, hadi ben kaçıyorum.
Dayı kaç vallahi selametle seviyorum seni.
Bana filtre bitmiş la, yarın doldururum lan.
Yarın olur abi.
Yarın peynir getir abi da
Dolabım var.
Yarın gel de kahvaltıya bak. Erken gel ama.
Tamam filtre ne zaman doldur ya?
Yarın ne günü de Perşembe.
Saat altı buçukta gel.
Salih abi demiş.
O zaman bırakayım mı?
Oo.
He?
Boş mu var? Dolu mu?
Dolu dolu var.
Var mı?
Var içinde var.
Yanar. Yanmasa bile ateş yanar.
Ha, o zaman ha, bunları bırakayım o zaman. Yarın.
Dağdayız dayı, dağda dağda.
Vay yarın o zaman beni çağır, çağırırım kardeş.
Altı buçukta geliyoruz biz yarın.
Amına koyayım lan kardeş, pardon pardon size diyorum ya.
Küfür yok.
Pardon. Abi kahvaltı getirdik arkadaş, bize de yiyemedik la.
Tamam yarın gel ben ısmarlarım gel.
Ya bize getirmedin mi sen onu?
Size getirdik, bize bize bırakmamışsınız la.
E tamam biz yedik. E tamam.
La tamam gel yarın ısmarlarız gel la.
Tamam beni arayın bak.
Tamam. Dokuzda hazır ol. Tamam. Yandık. Bir kahvaltı ısmarladı bir ay kahvaltı ısmarlarız Sebo dayıya.
Allah yanar.
<laughs> Sana dedim ki yemeğe dayı dedim. Vallahi beyler canlı açacağımdan değildi. Sebo dayıyla kaynatak diye açtım. Hatta TikTok'ta açtım. TikTok'ta baktım beceremiyorum TikTok işini. Dedim YouTube'da açayım da Sebo dayıyla az kaynatak dedim. O arada kuş havada dedim ki Sebo dayıyla gidince bari kuşa da daha talim devam edek bari. Kuşu seyredek. Normalde yapmayacağım canlı da. Nazar değiyor abi.
Şahin abi beni izlerdi. Bir kez girmedi Şahin abi bana.
Şahin abi burada.
Şahin abi niye ona gidiyorsun da bana gelmiyor?
<laughs> Şahin abi oraya git. Şahin abi akşam yavruları gönderecek ya. Yavuz'u kandırmış.
Hani kuş yabani görse yabani peşine gidiyor.
Çok kızmış çok.
Vallahi.
Aslında bunlar eşya atar ikisini de dumanlıyla bunu.
Yok abi ne işi. Bunu kupaya bir salalım da. Yine kuş on beş tane on altı tane çıkartıyor. En kötü bir, bir hakkımız gider.
Ya abi haklısın diye atmıyor ki. Bu attık mı nokta atışı bak.
Ya nokta atışı da işte.
Benim derdim o.
Abi abi belki o gün daha farklı olur hayvanın şansı ya.
Çok kızmış Onur, çok çok. Yabaninin peşine gidiyor hayvan. Çok kızmış. Hayvan yabaninin peşine gidiyor. Bir de yukarıda patlıyor, kendini bitiriyor. O yüzden, yoksa ben bilmiyorum atmayı. Ben bu sene inat ettim. Ramazan ay günden bir şampiyon çıkartacağım. İnat ettim, o kadar inatçıyım. Vallahi. Ramazan ay günden bir şampiyon çıkartacağım.
Niye şu kümesini oraya geç. Bak geldi hayvan. Kim bilir?
Ben görüyorum abi, ben görüyorum.
Ya yapar.
Ben ne yapayım abi, kuş kendisi girmiyor.
Öyle deme kuşlar. Niye konuşmuyor?
Abi altı metre yedi metre vallahi bu sıcakta hayvan. iki üç tane havada patladı, giremedi. Bir yabaniden ürktü, bir sebodan ürktü. Vallahi hayvan rüzgar da biraz etkiliyor. Öyle su sıcağında kuş uçuruyoruz ya. Bizde hiç akıl var mı? Aferin benim kızıma. Doldu doldu, iyi doldu, iyi doldu, iyi.
Hayvanı da
İyi doldu. Elleme, elleme.
iyi oldu da. İpneler.
Vallahi havada patlamazsa iyi doldu. Dur elleme dayı, elleme dayı.
Girerse fişeğe izler. Taklayı da izler fişeği de.
Çok iyi doldu.
Ay girdi.
Allah'ına kurban olurum senin. Allah'ına kurban olurum.
İyi oldu, iyi dolduydu. İyi doldu.
Kaç etti?
Hayır, bunun saatini ayarladık. Bak ben sana öğlenin sıcağı. Öğlenin sıcağı bunun saati.
Kuş rahatladı, rahatladı. İnceyi.
He?
Kuş rahatladı. İnce değil, oynamıyordu. Yolluk sarsu kuş rahatladı, ondan geliyor.
İşte götünü başını yolduk ya, o tüylerini attı.
Tabii.
Sıkıntıyı da attı.
Ra rahatladı, ondan yapıyor. Ya bu sıcakta götü çatlar abi. Nereye atıyor bu sıcakta?
Bir attığımızı iyi dayı.
Sabah sabah.
Yarın onda.
Onunla mı? Kuş bir de uçuyorsan onunla diyorum.
Ya
Kuş gerçekten o saatini mi değiştireceğiz?
yarın gene
Alıştırdık saatini, saatini.
dün de bu saat uçurduk zaten. Bugün de bu saat uçurduk. Ne bu sıcak uçmaz kuş ama. Şimdi rahatladı, ondan yapıyor.
Bugün biraz
Zaten aradık, adamların bir hafta şeyi yokmuş.
dayı bugün serin ama biraz. O kadar da şey değil.
Serin mi? Yok abla otuz otuz beş derece ya.
Bakayım, hemen bakıyorum abi. Hemen burada yalan yanlış çok.
Bak bakalım kaçmış.
Kaç derece bakacağım.
Ha geldi yine daha.
otuz üç.
Ulan üç derece daha iyi.
Aferin.
Senin Allah'ına kurban olurum, yürü.
Maşallah.
Kaç metre?
Yürü la, yürü la.
He? otuz. Ne otuzu la?
otuz anca ya.
Millet olsa yüz metredir la.
otuz anca dayı. <laughs> Abartma. otuz anca. Abartma.
Adam gibi otuz metre yürüdü kuş işte.
<laughs>
Yeter, daha ne istiyorsun?
Ha seyredin abi, ne yapayım? Sıcağın bu saatinde kuş atıyorum işte size. Ama hiç beğeni yapmıyorsunuz ya. Vallahi böyle bir şey yok ya.
Geçerli.
Yedi mi oldu? <coughs> Şu anda yedi tane geçerlisi var. Baba var. Bundan hariç bir tane daha var. Sürprizimiz daha var. Kuş yok, kuş çok. Zaman yok. Ha bunun kardeşlerini atacağım Perşembe günü canlı yayına. Bunun kardeşlerini canlı yayına atacağım Perşembe günü. Çoğunun da ayağında dalgası mevcut zaten. Perşembe günü bunun kardeşlerini canlı yayına atacağım. beş altı tane atarım. Her taraf kuş vallahi. Yetişemiyorum. Saat olmuş bir buçuk, iki. Daha şu havada uçuyoruz. Daha bir, bir tane tek attık. O indi, bu ikinci tek. Daha havayı başları var, uçmamışlar var. Murat'tan aldığım yavrular var. elli dört tane. Hesaplayın işte daha. O Murat'tan aldığım yavrulardan da başlatacağım size bir tane. O almadığınız yavrular var ya. Vallahi bak saat iki şu saatte vallahi helal olsun kuşa.
Daha bu ikinci bak. İkinci bu. Bir, bir tane uçurduk. Bir de şimdi bu iki. Daha iki kuş uçurduk bak. altmış kuştan.
Erkek Levent abi kaldı ya, Levent abi kaldı. Üzerindeki geldi ya Levent abi de. Bunlar erkek
Beğeniye bir el atsak aslında var ya çok yoracak da. Beğeni işine bir el atmıyorsunuz ya.
şeyden attı.
Vallahi üzüyorsunuz beni ya.
Onun oğlunun bebesi.
Şu beğeniye bir el atsanız aslında var ya hep beraber.
Levent abi Aygün abi bilir. Ha, o Davut'un ya. O dişinin oğlunun bebesi.
Nereye gitti gene? Kayboldu gitti vallahi.
Geçen oldu ve yedi tane uçurdum onu. Senin izlediğin iki, iki tane izledim sana. Dördünü de sen.
Arkadaşlar yedi tane geçerlisi var.
Aynı kuş, aynı ama bu
Yarım saat oldu daha.
o kuşun annesi gibi.
otuz beş dakika oldu beyler atalı.
Yani o
yedi tane geçerli var. Beğeni yaparsanız sevinirim arkadaşlar. Kaç derece la hava baktın mı?
otuz üç.
otuz üç derece sıcak var abi.
otuz üç abiler, otuz üç.
Sağ ol abim benim. Allah razı olsun. Davut abim. Beyler otuz üç derecede otuz beşinci dakika yedi geçerli. Haydi bakalım sekiz geçerli.
Canını yerim lan. Lan canını yerim lan.
Aferin sana kızım la. Aferin kızıma. Aferin benim kızıma la. sekiz geçerli beyler. otuz beş dakika oldu, sekiz geçerlisi var. otuz üç derece sıcakta bu. Arkadaşlar. Bak bunun kardeşlerini satacağım. Perşembe günü kaçırmayın. Vallahi kaçırmayın, billahi kaçırmayın. üç tane de giremedi, havada patladı. otuz beş derece oldu beyler. otuz beş dakika sekiz geçerli. Hava sıcaklığı da otuz beş. otuz üç otuz beş derece sıcak var.
Onlar Perşembe günü zaten bunların kardeşleri.
Çıkartacağım kardeşlerini. Yarım olanları var. Taklayı dönmüşleri var, uçmamışları var. Aynı kardeşleri abi. Ya aynı soy, aynı anne, aynı baba, amca kızı, dayı kızı, hala kızı. Hepsini çıkartacağım canlı yayına, haberiniz olsun. Abi uçuramıyorum. Bak abi vallahi bir tane şu kümes önündeki dumanlıyı uçurdum. Bak küme kuşun kümes orası değil, hayvan oraya gidiyor. Şu dumanlıyı koyak dayı, bu bunaldı iyice bak, bu bir daha kalkar.
Sen gel, sen hiçbir şey koyma, hiçbir şey koyma.
Bunaldı bak, kümesin önüne gidiyor. Kümesi de orası değil, onun kümesi şurası. Beğeniye bir yere atalım abi size zahmet.
O yem vermedi ya.
Ee, ay yabani senin ananı.
Yemsiz uçuyor bir de biliyorsun değil mi?
Ee, hiç yemiyor hayvanda.
Kümesi de işte ben.
Yabani sokmadı la gene.
Bu yemle boştaydı ya.
Vallahi kuşlar bile yerinde durmuyor abi. Aferin benim kızım hala.
Aman Allah, Allah'ına kurban senin, Allah'ına kurban. Allah'ına kurban senin lan, lan, lan. Allah'ına kurban.
La bu niye takıldı kaldı la?
Pikeyi yakaladın mı pike?
Yakalayamadım niye? Şey takıldı gene.
Aha.
Vallahi.
Vallahi ben yakaladım galiba. Pikeyi gördüm nasıl teyyare değecek lan.
Telefon dondu la.
Kedi geldi ki aynı Levent abinin dediği gibi. Aynı dediği gibi. Bu da güzelleşecek. Hayvan ilk getirdiğin yem vermediği için şu an bocalıyor.
Tüh.
Sen de sağ ol. Yem koyamadım. Lan hayvan inmese benden de
Vallahi şunları göremiyoruz ya.
bir geçerli
Dayı benim internet dondu ya. He.
iki sayfa. Buna bekleyecek. Kapanana kadar bekleyecek.
Allah Allah.